Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki: Ey ümmetim ve ashabım, tamamıyla edasına riayet olunan namaz, Allahu Teala'nın hoşnut olduğu bütün amellerin en eftalidir. Meleklerin sevdiğidir, peygamberlerin sünnetidir, marifetin arzın ve göklerin nurudur, bedenin kuvvetidir, rızkın bereketidir, duanın kabulüdür, Melekül Mevt yanında şefaatçidir, kabirde ışıktır, Münker nekire cevaptır, kıyamet üzerinde üzerine gölgedir, cehennem ateşine karşı perdedir, Sırat köprüsünü yıldırım gibi geçiricidir, cennetin anahtarıdır, cennette sahibinin başına taçtır. Allahu Teala müminlere namazdan ehemmiyetli bir ibadet vermemiştir. Eğer namazdan üstün bir ibadet olsaydı önce meleklere verirdi. Halbuki meleklerin kimi kıyamda, kimi rükuda, kimi secdede, kimi de kaidedir. Bunların hepsini bir rekat namazda toplayıp müminlere ikram etti. Zira namaz imanın başı, dinin direği, İslam'ın kavli ve müminlerin miracıdır. Cehennemden kurtarıcıdır. Buraya kadar dinlediysen videomuzu beğenmeyi ve sevdiğin birine göndermeyi unutma.